Hocamız Bursa'dan geldi bizler için. İçeride çok müthiş bir sergi var. Tamamen ahşap yakmayla yapılmış. Asla boya yok. Siz de zaten gördüğünüzde anlayacaksınız. Bu kapsamda öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadığınız için. Hocamıza ayrıca teşekkür ediyorum. Başkanımız Ali Yıldırım Sezer'e de bizlere tam destek verdiği için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Söz vereyim.
Şöyle diyeyim, bu yılın ilk sergisi benim de şehirler arasındaki ilk sergim. Hocam sağ olsun geçen sene Ekim'den beri telefonlaşıyoruz. Ama bazı şey dedik seneye bırakalım. Yani söyleyecek laf bulamıyorum, söz bulamıyorum. İyi ki beni seçtiniz. Bana yeni bir yol açtınız. Çok çok teşekkür ederim. İnşallah yaptığım eserler sizin de beğenisini alırım. Notunuzu da dışarı çıkarken muhakkak istiyorum. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Alışık olmadığım bir durum. Başkanım, ben size pasladım.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın. Öncelikle ahşap yakma sanatçımız Sayın Fatih Şahin Bey'e çok teşekkür ediyorum. İlk sergisini burada açtığı için kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli müdürlerim Nazan Hanım ve kıymetli Kültür Müdürümüz, Kent Konseyi Kadın Meclisi Başkanımız, siyasi partilerimizin kadın kollarının temsilcilerini görüyorum. Yine Engelsiz Yaşam Derneğimizde önemli işler yapan Engeller Derneği Başkanımız, önceki dönem Başkanımız, Muharip Gaziler Derneği Başkanımız, Temas Başkanımız, yani gerçekten çok güzel bir katılım var. Ben tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Gölcük'ün adının sanat ve kültürle duyurulması adına önemli işler yapılıyor. Ben başta Kültür Müdürümüz olmak üzere Sanat Galeri Müdürümüz ve diğer personellerimize teşekkür ediyorum ama en büyük teşekkür kıymetli sanatçılarımıza. Evet.
O senin olsun. Diyemeyiz, korusun diyelim. <laughs> Burada da fil yavrusu. Bu çok harika bir
Bu Amerika'nın bu zor günlerinde bir göç vardı ya. Orada trende çekilmiş bir fotoğraftır.
Gerçekten böyle bir fil yavrusu. Bu gerçek yani. Fotoğraf. Allah Allah. Minyatür ya minicik baksanıza.
İnternetten buldum. Şekillerini görülebildiği kadar çizebildim. İniyor. Evet. Özellikle o şeyi Çanakkale Savaşı'nda verilmiş. Çanakkale'den sonra Almanlara verdi. Çanakkale'den sonra verilmiş. İki atlar Anıtkabir'de denemek amaçlı, denemek amaçlı. İnternette gördüm. Nasıl oluyor? Normalde dağlama oluyor. Dağlama.
Kursta böyle bir şeyler yaptım. <laughs> Bunlar çok acemice yani.
Tam ortada bu birleşiyor. Buradaki ısıyı mümkün olduğu kadar dikkatli kullanmamız gerekiyor. Ki ben bu zampara yapılmamış bir malzeme. Makinenin eğer ısısını aşarsak B12'ye kadar çıkar. Kor olur bu. Ve kopar. İnce şey yaptığımızda, kıstığımız zaman H7'ye kadar düşer. İşimiz sabır işi. İğnemiz bu. İğneyle kuyu kazıyoruz. Şimdi istediğiniz herhangi bir resmi şey yapabilirsiniz veya şu tonlamayı
Açık değil. Mi?